Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Ee, bugün çok önemli bir konuda yine kısa bir paylaşımda bulunmak istiyorum sizinle. Ee, malumunuz ülke olarak birçok uluslararası anlaşmaya imza atmış e, bulunmaktayız. Ee, Türkiye Cumhuriyeti olarak. Dolayısıyla e, biz e, birçok e, konuda, e, özellikle denizcilik konusundan bahsediyorum, E, birçok e, kurala ve birçok e, e, belirlenmiş e, yasaya uymak zorundayız. E, dolayısıyla bunların en önemlisi, e, en başında geleni Uluslararası Denizde Can Emniyeti Sözleşmesi. E, tabi bu, bunu okumak lazım arkadaşlar. E, kaptan olarak hepimizin bunu e, göz ardı etmeden e, okumamız gerekiyor arkadaşlar. Maalesef e, gündelik hayat içerisinde özellikle yat sektöründe çalışan arkadaşlar bunu e, ben biliyorum, e, bayağı e, şey yapıyorlar, göz ardı ediyorlar. E, okumak zor geldiği için okumuyorlar. Fakat e, ben tavsiye ediyorum. Kesin şiddetle tavsiye ediyorum. Kağıt haritaları özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar ki e, bütün idare, yani e, hem uluslararası idare hem de ulusal idare, yani uluslararası e, idare nedir? E, Uluslararası Denizcilik Örgütü, International Maritime Office, hem de e, bizim e, Deniz e, Ulaştırma Genel Müdürlüğümüz e, kapsamında e, uymamız gereken e, yasalar var arkadaşlar. Sorumluluklar var. E, bunu öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Burada en önemlisi arkamda gördüğünüz kağıt haritaların e, kesinlikle teknede bulundurulması ve bu kağıt haritaları hangi bölgede çalışıyor olursanız olun mutlaka bulunduğunuz, öncelikle bulunduğunuz bölgeyle alakalı e, giriş çıkış yaptığınız bütün rotaları, e, izlediğiniz bütün giriş çıkış yaptığınız bütün koylara ait rotaların o haritaların üzerine çizilmiş olması sizi birçok e, riskten e, kurtaracaktır, sorumluluktan da kurtaracaktır. Dolayısıyla e, burada en önemli konu e, Deniz Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı'nın sayfasına girerek e, bu sayfadan e, haftalık denizlere ilanları takip etmeniz ve bulunduğunuz bölgeye ait elinizdeki bütün e, kağıt haritaların e, haftalık e, ilanlarını takip ederek düzeltmelerini, e, şayet varsa tabii düzeltmelerini yapmanızda fayda var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yarın e, Allah göstermesin başınıza gelecek bir olayda sizi e, kesinlikle kurtaracaktır. E, ve bu yaptığınız düzeltmeleri de arkadaşlar e, Kesinlikle seyir jurnalinize kaydedin arkadaşlar. Ufak yat jurnalleri var. Bu yat jurnallerinden mutlaka tutun arkadaşlar. Kesinlikle tutun. İster tekne sahibi olun, ister kaptan olun. Ne olursa olsun teknenizle alakalı mutlaka e, seyir jurnalini bulundurun, tutun e, ve bu seyir jurnalinin baş sayfasına, birinci sayfasına, ikinci sayfasına teknenin bütün teknik özelliklerini, aküsünden jeneratörüne, ana makinesinden watermaker'ına varana kadar bütün arkadaşlar e, ne cihaz varsa bütün cihazlarınızın seri numaralarını, e, bütün e, özelliklerini e, not şeklinde bulundurun, e, yazın ve e, günlük olarak da o jurnali sağlıklı olarak tutun arkadaşlar. Ne e, tekneye ne girdi, ne çıktı, kim geldi, kim gitti, nereye gidildi, hangi seyir yapıldı, mutlaka bunları harfiyen yerine getirin. Bu sizi büyük sorumluluktan kurtaracaktır arkadaşlar. Tekrar ediyorum, tekne sahibi de olsanız, kaptan da olsanız, e, tekne jurnali, e, teknenin ebadı boyutu ne olursa olsun, ya boş ver arkadaş, be bu ne olacak ufacık teknelere de e, jurnal mi olurmuş diyenleri şu anda hisseder, duyar gibiyim. Ama arkadaşlar yarın başınıza bir problem geldiğinde e, benim ne kadar haklı olduğumu e, anlarsınız ama o zaman geç olur arkadaşlar. Bakın ben size bu uyarıyı erkenden yapıyorum. Ee, özellikle yirmi beş metreden sonrası bütün tekne, yirmi beş metreye kadar da tutulması gerekir de bana kalırsa yirmi beş metreden sonraki bütün teknelerde günlük gemi jurnalinin tutulması kesinlikle şarttır ve kağıt haritaların bulundurulması ve kağıt haritaların da düzeltmelerinin e, Seyir Hidrografi Dairesi Başkanlığı sayfasından girilerek haftalık denizli ilanların takibi e, yapılarak oradaki sizin haritanızla alakalı e, düzeltmelerin e, yapılması çok önemli arkadaşlar. Bunu kaçırmamanızı e, tavsiye ederim. E, çok önemli bir konu arkadaşlar. Sizi büyük sorumluluktan kurtaracak, büyük tehlikelerden e, alıkoyacaktır. E, hepinize sağlıklı güzel seyirler dilerim. Dikkatli seyirler dilerim arkadaşlar. Teşekkürler.